Herkesin gözü bu görüşmelerde. Memur ve memur emeklilerini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri başladı. Henüz hükümet tarafından teklif gelmese de Memur Sen isteklerini maddeler halinde açıkladı. Zam dışında yan haklar tarafında düzeltme ve iyileştirmeler bekleyen Memur Sen'in açıkladığı zam talebiyle Merkez Bankası'nın beklentileri arasında uyuşmazlık bulunuyor. Memur Sen iki bin yirmi altı yılı için yüzde on refah payı, ilk altı ay için yüzde yirmi beş ve on bin lira taban aylığı, ikinci altı ay içinse yüzde yirmi zam olmak üzere toplam yüzde seksen sekiz, iki bin yirmi yedi yılı içinse ilk altı ay yüzde yirmi zam, yedi bin beş yüz lira taban aylığı, yüzde on beş zam olmak üzere toplam yüzde kırk altı oranında zam istediklerini belirtti. Toplu sözleşme görüşmelerinde sendikalar yüksek zam ve yan hak taleplerinde bulunsa da netice itibariyle sendikaların istekleri karşılık bulmuyor. Geçtiğimiz Ocak ayında yüzde on bir nokta elli dört, Temmuz ayında da yüzde on beş nokta elli yedi oranında zam alan memurlar iki bin yirmi altı yılı için yüzde seksen sekiz oranında zam talep ediyor. Merkez Bankası'nın bu yıl sonu için enflasyon tahmini yüzde yirmi dört olurken iki bin yirmi altı yılı için yüzde on iki, iki bin yirmi yedi yılı sonu için de yüzde sekiz olarak açıklanmıştı. iki bin yirmi altı yılında da öngörülen enflasyon yüzde on iki olduğu için iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılını kapsayan toplu sözleşmede zam oranlarının yine aynı doğrultuda gerçekleşmesi bekleniyor. Başka bir deyişle iki bin yirmi altının ilk altı ayı için yüzde altı, ikinci altı ay için de yüzde altı teklifi masaya gelebilir ve kümülatif olarak yüzde on iki nokta otuz altı olarak gerçekleşebilir.